Allah'ın rızasını kazanmak için ailemizin, eşimizin, anne babamızın bizden razı olması gerekiyor mu? Kesinlikle evet. Daha doğrusu çevremizdeki insanların bizden razı olması gerekir. Bizim onları razı etmeye çalışmamız gerekir. Ama biri, diyelim ki, sen ona para vermedikçe razı olmaz. Senin de paran yoktur. Nasıl razı edeceksin? Bu imkansız. Bu değil yani. Ya da biri, evet, dünyaya tapıyor. Sen eğer dünyaya sahip olmazsan seni sevmesi, senden razı olması mümkün değildir. Bu başka bir şey. Öyle değil yani. Razı etmek demek, ona karşı güzellik yapmak demek. Onu sevip, onun yanında durmak demek. Onu evet, herhangi bir şekilde onun istediği gibi razı etmeye çalışmak demek. Yoksa ille de insanları razı edeceğiz diye bir şey yok. Sen Allah'ı razı edersen, razı etmeye çalışırsan, senin razı etmediğin hiç kimse olmaz. Yani sen Allah'a göre güzel yapacaksın, birilerine göre yanlış yapmış olacaksın. Doğru. Onun için insanları razı edemezsin. Allah'ı razı ettikse, evet, herkesi razı etmişiz. Olmayanlar, olmayanlar Allah'tan razı değildir. Allah'tan razı olmayan bırak senden de razı olmasın. Kadınlarda talakla